Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iftarı anneanneme gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Ramazan'ın ilk günü ve bugün orucumuzu anneannesinde açacağız Mira'nın. İlk gün oradayız. Böyle küçük bir video çekmek istedik.
Evet.
İlk gün videosu. Bu arada herkesin, tüm İslam aleminin Ramazan'ı hayırlı uğurlu olsun, değil mi kızlar?
Evet.
O zaman biz orada görüşürüz.
Görüşürüz.
Hazır mısın iftara?
Hazırız.
Duru. Hazır mısın? Acıktın mı sen? Sen sahura kalktın mı?
Ben
Akşam kaldıracağım seni sahura. Tamam.
kalktım.
Tamam, seni kaldıracağım. Uykun var değil mi?
Kalkmıştım ben.
Hadi bakalım anneannenler hazırlık yapmış mı bakalım bize.
Hadi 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 hadi.
Aç.
Arkadaşlar Ay saçım takıldı.
Aç kapıyı. İt it it, bir şey olmaz. Yavaş. Çalın çalın. <laughs> Davulcu de ki. Tamam. Ramazan davulcusuyum de.
Mama.
Ramazan davulcusu.
Şimdi kadar sakin oturdu. Belalar geldi.
Ramazan davulcusu. Ay çok acıktım. Ne kokuyor. Yemekler pişmiş ha.
Benim bakacağız.
Kokular geliyor, kokular geliyor. İftar ekibi geldi.
Hoş geldi. Sefa geldi.
Hoş bulduk canım. Nerede baba? İftar ekibi geldi.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Selamun aleyküm.
Aleykümselam de.
Aleyküm selam, aleyküm selam. Hani öbürü? Öbürü nerede? Öbürü nerede?
<laughs>
Öbürü nerede? Burada şeytanlar öldü mü?
Şeytan
Oruç var mı oruç? Oruç var mı oruç?
İftara geldik şekerim.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar. Şimdi birazdan heyecanlar da gelecek.
Aleyküm selam.
Hadi bakalım, hadi.
Aleyküm selam.
Evet, hadi bakalım.
Gel gel
İftar ekibi merhaba canım. Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar canım.
Teyzem
Ya içeride çıkartalım. Burada
<laughs> bir de sırtına vuruyor.
Nasıl gidiyor? Ne yapıyorsunuz bakalım?
Teyzem.
Benim çocuğum.
Hadi bakalım geçin.
Ay kota bak.
Soyun çocuğumu.
Kot mu giymiş? Bakayım bakayım. Hele bak.
Soyun çocuğumu.
Ya keşke bana da söyleseydin. Ben de kot giyerdim.
Hele bakayım bakayım. Hadi bırak Duru.
Dur bırak.
Hadi gel Can.
Bırak Duru. Gel buraya gel. Gel buraya.
Bir de konuşmuş burada.
<laughs>
Ya kalbimi.
Oo, dudu.
Ya burnuna ne oldu burnuna? Burnuna ne oldu?
Ay teyzem.
Gel.
Bir de
Ben sana
El salla teyzeciğim.
Oo, başkan hoş geldiniz ya.
El salla teyzeciğim.
Götürdün mü?
Hele bak bak, hele bak.
Elini yıka kız.
Doldu bırak.
<laughs>
Sen el salla.
Sağlam
Tutma.
Ya dur bırak. Biz serbest bırak çocuğu.
Sen oruç musun oruç? Ha?
Oruç tutuyor mu? Oruç tutuyor musun sen?
Oruç tutuyor musun?
Musun? Ya dur bırak Duru.
Oruç tutuyor musun? <laughs>
Ya Duru bırak.
Evet. Can, ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun?
Oyun oynatıyoruz Peter Aydık Pro.
Treni kurmuşsunuz. Treni kurmuşsun.
Arkadaşlar burasında şeker var. Hem şeker yiyor hem de bu çubuktan yiyor. Allah'ım bu nasıl bir midem?
Sen oruç değil misin Duru?
Oruçum arkadaşlar.
Sen oruç musun? Dur Can. Tutuyor.
Aba aba aba. Ben oruçum. Hocam. Bir şey yemiyordum.
Hadi bak bak, deden tren kurmuş.
Bir şey yemiyordum.
Can izle izle bak. Deden tren kurmuş. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi çalıştırın bakalım. Hadi oturun Duru.
Ay.
Hadi izleyelim.
Otururum. Ne oldu lan?
Aa, hareket etti.
Gel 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 gel. Otur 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 otur. Üstüme otur.
Ha.
<laughs>
Ha şimdi sen yap. Bunu açabilirsin.
Ay ne güzel gidiyor.
Ondan sonra bunu açabilirsin.
Bebeğim, Can, ablam ben.
İleri geri yapıyorsun.
Dikkat et, tren çarpacak.
Tamam mı?
Tren kazası. <laughs>
Gel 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 gel. Amma.
Ay ne güzel.
Önce durdur ama siyahla durdur. Ha, ondan sonra
Aa, ileri geri
Tekerleğine bak.
ondan sonra ileri.
gidiyor ha baba?
Onu ileri yap. Ha.
Tekerleğine bakın arkadaşlar.
Bir ileri bir geri gidiyor ha?
Evet. Çıkın oradan.
Aa.
Yavaş ya.
<laughs> Bay bay.
Ne var?
Bakalım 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 bakalım.
Duruyor.
Aa, geri.
Önce siyahla durdur şimdi motor. Siyahla durdur ondan sonra ileri.
Geri geri gidiyor bak.
Tabii ileri geri gidiyor.
Siz oynayın. Biz de yemek hazırlıyoruz. Ha, ileri gidiyor. Güzel. Nereden almıştın baba sen bunu?
Bunu alt atarım.
Hadi ya. Ne güzelmiş.
Evet. Bir tane daha var orada. Onu 600 aldım, 650 almıştım. Bu
Kaç tane var ki?
Bu daha iyi ondan. Bu daha küçük.
Ha, bir tane daha trenin var.
Bu daha küçük.
Vallahi bu çok güzel. Bunu çok beğendim yani.
Arkadaşlar gelin gelin.
Güzel. Ay ay.
Aha. Aha sana gözünü kesti. Kapat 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 kapat.
<laughs> Evet.
Evet sana.
Hazırlıklar başladı mı efendim?
Evet, benim başlamıştır.
Evet. Sevcan Hanım.
Teyze bir tanesi boş kaldı.
Aşkım uzaktan gel ki bozulmasın.
Getireceğim. Bir kişi çorba içmeyecek ki.
Ben çorba içmeyeceğim.
Herkes içmeyecek ki o yüzden. Ha, hadi bakalım. İftarda görüşürüz Miracığım.
Görüşürüz. Bir tane daha alt tabak getir bana.
Teyze. Şuna bakın bakın.
Can, hadi bay bay yap.
Öpücük at bir de.
Hadi görüşürüz. Yemek getireceğiz, tamam mı? Tamam. Tamam mı? He.
Ya beyefendiye bakın, kot giymiş.
Seni yerim, seni yerim.
Az önce videoda düştü, onu koyacak mısın? Koy.
Acıktın mı Can?
Şöyle düştü bak.
Hele bak, hele bak.
Şırap diye düştü arkadaşlar. <laughs> Videoda görürsünüz. Ay.
Hele dikkat et, dikkat et.
<laughs> Yine düşüyordu. İyi misin Can? Can acıdı mı?
Hele dert tipe ya.
Ya.
Evet, iftar soframız artık hazır. Herkesi masaya bekliyoruz. Herkesi masaya bekliyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Hadi Miro sen de oturalım. İftar saatine az kaldı.
Burada bir tane tabure var.
Hadi.
Oraya ortaya gidiyor.
Allah.
Buraya kim geliyor?
Aa.
Orucunu mu bozdun? <laughs>
Buraya kim geliyor?
Ay çok acıktım ben.
2 dakika aldım onu.
Çok acıktım ben.
Bir tane tabure.
Hadi bakalım. Sen de otur Miroş. Volkan sen de otur.
Bir dakika.
Sen çorba içeriz mi?
Hadi bana bir kepçe anne.
Şöyle otur Duru.
Bana bir kepçe olsun.
Ben de bir kepçe.
Patates.
Hadi bakalım İlk iftarımız. Allah kabul etsin diyelim şimdiden.
Evet, Tuğçe'ye
Bir kepçe alabilirim ben de.
Oradan bir tane şey sen böyle gel Mira.
Bir de sen dedenin yanına geçmeyeceksin mi?
Bu kimin çorba?
Tuğçe'nin dedim ya.
Tamam al sen bunu.
Tabaklarımıza koyabiliriz ya.
Bir tane tabure getirsene.
Ben de şimdi koymaya başlayacağım. Ezanı bekliyoruz.
Teyzenin torunlarına getirsene.
Al al çatalı burada al.
Aha. Tamam şurada otur.
Ne kadar kaldı?
Tamam getir he.
Hadi.
Cana bak.
Şey yok mu?
Abla sen otur hele.
Sen tabakta mı istiyorsun?
Ne istedin baba?
Tabure annene söyle tabure.
Tabure getireceğim. En son getireceğim.
O sıcak mı?
Can.
Şunu alalım aşağı.
Yerim seni.
Su.
Seni yerim Can.
<coughs> Öksürük tuttu.
Su mu zeytin mi? Biraz daha alayım da. Sıcak şey su versene şimdi.
Acıktın mı Duru?
Çok mu soğuk bu?
Dur nasıl yedin?
Biraz soğuk.
Ya başlamadı.
Cancığım. Hadi annem de hadi gelsin.
Limon da getirsene gel biraz.
Hadi dua edin, dua edin, dua edin. Heh, hadi.
Bekle yemeği
Konuşmayı sadece, tamam.
Bulamadım ya. Evet.
Limon masada.
Ay.
Yok mu?
Aldık.
Limon da orada.
Var mı her şey, tamam mı?
Hadi bakalım. Ben de şöyle geçeyim. Ben de bir kepçe içeceğim zaten.
Şuraya esasana ne oturdun öyle?
Ay doğru.
Nereye gidiyorsun?
Aslında onların hepsini buraya mı getirsek ya? Nasıl yapsak?
E getir, bir daha ne iş yapıyoruz ki?
Ne ya?
Şurada masaya koyarız, var şurada masa.
Ha, koy oraya masaya.
Ben gel git yapacağız. Sen bana söylersin, ben getiririm.
Acıktın mı? Hadi bakalım.
Orucunu bozma.
Okundu mu? Heh, okundu okundu.
Bakın Allah. Allah kabul etsin.
<laughs>
Allah kabul etsin.
Teyzenle anneannen gelsin de.
Vallahi bak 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 bak.
Hadi gelin, okundu.
Anne hadi gel.
Hadi gel.
Anne.
Tara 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 tara.
Top işi bitti herhalde. Top bitti ya, top artık atmıyor.
Hadi Allah kabul etsin.
Ben dışarıda
Amin amin.
Hadi Allah kabul etsin canım, gel.
Hani başka bir iş yok muydu ki be?
Hadi bakalım hadi.
Sıktınız mı siz bunu? Ha iyi.
Burada videomuzun sonuna geliyoruz.
Sağ olun.
Tamam.
Eğlenceli kalın. Ya beni de göster.
Hoşçakalın. Hoşçakalın arkadaşlar. Hayırlı iftarlarınız olsun.